Merhaba arkadaşlar, OtoGurme YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur Alp. Bugünkü video konuğumuz Skoda Kodiaq. Videoya geçmeden önce yaklaşık üç buçuk dört aydır video atamıyorum. Sebebi de ikizlerim oldu. O yüzden bir ara vermek durumunda kaldık. Geri dönüşümüzü bir aile otomobiliyle yapmak istedim. Karşınızda yedi kişilik Skoda Kodiaq Prestige.
Babalık nasıl gidiyor onu anlat biraz.
Babalık Allah isteyen herkese nasip etsin. Zor ama çok güzel. Uykusuz geceler. Vakti zamanında askerde çok nöbet tuttuğumu sanıyordum. Ee, bir dört aydır daha bir askerlik daha yapıyoruz. Bir süre daha askerliğimiz var gibi duruyor. Allah sağlıklarını göstersin. Ondan gerisi yalan. Tam bir baba oldum ya. Neyse, duygulandım falan. Arada çocuklarımı özledim. Hadi bakalım arabanın tasarım detaylarıyla başlayalım. Bildiğiniz gibi Skoda Kodiaq yeni kasasıyla beraberiz. Ee, ön tasarımda çok majör değişiklikler oldu. Artık daha agresif ön hatlara sahip. Ön taraftaki çizgiler biraz daha belirgin hale getirilmiş. Özellikle ön tampon ve far tasarımı, ön ızgara tasarımı tamamen değişti. Artık yine çift bölgeli farla beraberiz. Bu farlar zaten Skoda'nın kendi Crystal Lighting dediği farları. Gayet başarılı aydınlatmaları var. Onun dışında hemen şuraya bakayım. Evet, gerçek bir havalandırmamız var. Ön tarafta kameranız var. üç yüz altmış kameranın öndeki kamerasını bu şekilde entegre etmişler. Radar yine orta tarafta. Orta şeker rahatsız edicilikte. Ve ön taraftan tasarımına baktığınızda gerçekten zaten heybetli bir otomobil. O yüzden ön tasarım gayet güzel bir proporsiyona oturtulmuş. Buradaki çizgiler ve gölgeler doğru kullanılarak aracın hem heybetli hem de geniş bir şekilde tasarıma sahip olduğunu bize gösteriyor. İsterseniz yan tasarımla devam edelim. Evet, yan tasarımda Prestige pakette on dokuz inç jantlar geliyor. Çift renkli elmas kesim üstüne vernik atılmış. Onun dışında işte bu dodikler plastik olarak geliyor. Şöyle anahtarsız giriş çalıştırma ve sevdiğimiz detaylar burada şöyle kapı koruma özelliğiyle birlikte gayet hoş bir tasarımı var. Onun dışında tabii ki her zaman söylediğimiz gibi S U V olduğu için şuradan yere kadar kapı geliyor. Bu da araca iniş binişlerde şuradaki pislikten ötürü sizin paçalarınızın kirlenmesini engelliyor. Tavan rayının aynı rengiyle uyumlu bir C sütununda trime yer vermişler. Şöyle yan tarafa baktığınız zaman gayet uzun ve yedi kişilik olduğu için de tabii ki burada çok az bir eğimle gelen bir tasarım yapısı var. İsterseniz bir de arkasına bakalım. Daha sonra da bagajıyla devam edelim. Arka tasarımla devam edersek burada Stop yapısı ve arkanın tasarımı tamamen değişti. Burada gördüğünüz gibi artık biraz daha geniş ve yayvan stoplar var. Ee, bir yandan trimle bu tarafı bağlamışlar ama ortasında led olmadığı için hoşuma gitmedi değil. Ee, buradaki kendi karakteristik Skoda'nın zaten bütün modellerinde hemen hemen aynı çift bölgeli gibi, yani şöyle iki taraflı bir stop yapısı tercih ediyorlar. Bence gayet güzel duruyor. Buradaki silecek, bu sileceklerle ilgili fikrimi artık biliyorsunuz. Ben bu sileceğin buraya gizlenmesini istiyorum. Burada benim gözümü tırmalıyor. Burada butonlarınız, kameranız mevcut. Kamera yıkama özelliği de var. En dıştaki tarafta da boyasız ve yine plastik üzeri satin boyalı bir parçamız var. Ve fake egzoz çıkışı yok. Bu iyi bir şey. Şöyle bagajı açtığım zaman yedi kişilik düzende üç yüz kırk litrelik bir bagaj hacminiz var. Burada alt tarafa bir separatör. Gayet kaliteli, kalın bir honeycomb malzemeden. Değer verdiğim olaylardan bir tanesi buradaki perdenin burada yeri var. Yani bu yedi kişilikte olmazsa olmaz bir durum. Ama yedi kişilik olmayan bazı otomobillerde de görünce mutlu oluyorum. Buradaki alan stepnede olduğu için aslında ıvır zıvır ufak tefek şeyleri koymanız için yeterli. Şu şekilde bunu kapattığınızda üç yüz kırk litrelik bagaj var. Bu şekilde de normal beş kişilik düzende de sekiz yüz kırk beş litre bagaj hacmi var. Bagajı gayet iyi. İşte buradan diğer koltukları şu şekilde yatırabiliyorsunuz. Üstlerinde bir şey yoksa ya da ön koltuklar yeterli pozisyondaysa bir tane askı yeriniz var. Yine şurada bir gerdirme kayışı için yeriniz var. File tarzı. Yine arkada yedinci koltuklara oturduğum zaman bahsedeceğim bazı detaylar var. İşte çift yerleri aydınlatması için aydın, aydınlatmamız var. Bence bu kadar bagajdan yeter, çok bile. Evet, iç tasarımla devam edelim. Şimdi Easy Entry olduğu için benim son koltuk pozisyonumu aldı. İnerken de aynı şekilde kontağı kapattığın zaman açıyor. Kapı paneliyle başlayalım. Bu kapı panel tasarımını ben çok beğeniyorum. Özellikle bu kapı kolu tasarımı bence çok özgün oldu e, Skoda için. E, desen yapısını çok beğendim. Gayet güzel görünüyor. E, hissiyatı bence nispeten sert. Bu sınıfta daha çok yumuşak görmeyi bekleriz. Buradaki ambiyans aydınlatmalarının renk seçimleri, deneyimi bence gayet iyi. Zaten arka tarafta ya da bu konsolda vesairede biraz bahsederiz. Çöp kutunuz var iki kapıda da Skoda'nın güzel detaylarından. Yine burada gayet derin bir kapı gözünüz var. Hatta buraya bir yelek gizleyebilmişler. Kapı gözünün içi çok iyi hissiyatı olan bir flok kaplamayla kaplı. Yani tüy uzunluğu biraz uzun olduğu için daha böyle halı gibi görünüyor. Şimdi artık arabalarda hep işte bu hayalet ekran dediğimiz ekranlar var.
Ee, ne yazık ki artık tasarımlar birbirine çok benziyor. Skoda bunu iyi farklılaştıranlardan biri. Enyaq ve Elroq'ta bence ortadaki ekranın küçük oluşu aslında daha güzel bir deneyim sunuyordu. En azından kokpite gömülü olmasından mütevellit. Ama bunda da dış trim çerçevesiyle birlikte artık güneşten koruma ihtiyaçları olmadığı için tabii gömülmüyor eski, eskisi gibi. E, gayet güzel bir I P C var. Bu ekran e, zaten gerek çözünürlüğüyle gerek kullanışlılığıyla gayet kendini kanıtlamış. E, Volkswagen grubundan tanıdığımız bir ekran. Üst gövdede işte beklediğimiz yumuşaklıkta bir gerçekten yumuşacık bir tasarım var. Desenli yapı burada başlayıp sanki böyle bunun arkasında komple devam ediyormuş gibi ve bu klima menfezinin bütünleşik yapısı benim çok hoşuma gitti. Yani şöyle komple dönüyor ve buradaki dikişli deri çok güzel görünüyor. Hem renk kombinasyonuna çok uyumlu. Ben bu deriyi çok seviyorum zaten. Öte yandan da gayet e, kaliteli bir hissiyatı var. Şöyle devam ettiğim zaman kalite olarak gayet güzel hissettiren bir yapısı var. Ve burada bacağınızın değdiği kısım güzel bir şekilde deri kaplandığı için iki tarafta da deri, dikişli deri kısma denk geliyorsunuz. O da güzel. Buradaki orta taraftaki klima ventilleri, hissiyatları güzel. Zaten alışkın olduğumuz bir hissiyatı var. Şöyle geldiğim zaman üst tarafta bir torpido gözünüz var. Alt tarafa geldiğimde işte burada ne yazık ki flok kaplama yok. Sadece soft açılan bir torpidonuz var. Asıl işte yeniliklerden bir tanesi buradaki çoklu seçime sahip buradaki fiziksel tuşlar. Şu anda iki modu var. Koltuk ısıtmayı ve klima sıcaklığını buradan ayarlıyorum. Ve buradaki konfigürasyonu total dört tane işlevi olan bu butonu istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz. Fan şiddeti hem de hoparlör aynı taraftan. Burada sağ ve soldakilerin iki tane işlevi var. Ya koltuk ısıtmayı ya sıcaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Orta tarafın dört tane işlevi var. Hava yönü, hava hacmi yani hava akış hızı. Smart klima diye bildiğimiz işte el ısıtma, kış modu vesaire gibi modlu e, Skoda'nın modları. Bir de ses seviyesi. Şimdi kullanıcı deneyimi olarak aslında ses ve klima fan hızı en çok ihtiyacınız olan sıcaklık üçüncüsü. E, şimdi bunları sürekli bir ortadakini değiştirme ihtiyacı oluyor. Yani bir fanı kısıp açıyorum. Bir diğer taraftan radyonun sesini kontrol etmek için burayı kullanmak zorunda kalıyorum. Yani onun yerine üçünü de istediğim gibi konfigüre edebilmeyi isterdim. Çünkü mono klimayı alırdım, birine ısı ayarını koyardım. Sağdakine mesela ısı ayarı ve sağ koltuğun ısıtmasını koyardım. Ortaya sesi koyardım. Sol tarafa da klima fan hızını koyardım. Bu şekilde mümkün olduğunca az şu menü geçişini yaparak daha güzel bir kullanıcı deneyimi olurdu. Bunu öneri olarak alabilir <laughs> yetkililer izliyorlarsa tabii.
Onun dışında burada zaten kalıcı olması e, bence yüzde yüz şart olan otomatik maksimum arka cam buz çözücü ve iç dolaşım butonları var. Alt tarafta iki tane Type-C çıkışı, iki tane kablosuz şarj ünitesi. Kablosuz şarj ünitelerinde herhangi bir soğutma yok. Onun üstünde de yine küçük bir göz var. Bence bu da güzel. İkili bardaklık gözünü istediğiniz gibi dörtlüye de çıkartabiliyorsunuz duruma göre. Bu da güzel bir e, dokunuş olmuş. Ve aynı zamanda şöyle kapattığınız zaman dümdüz bir yapıda elde edebiliyorsunuz ki çoğumuzun hiç yapmayacağı, anca arabayı sağda solda bıraktığınız zaman ihtiyacınız olan bir şey. Kolçakta çok bir komplikasyon yok. Burada bir kart tutucunuz var. Onun dışında içerisi dümdüz, sadece tabanında bir flok kaplama var. Aa, burada. <laughs> Geldi elime. <laughs> Bir flok kaplama var ses yapmaması için ama zaten yan duvarlar sert plastik. Ön arka ayarlı, yükseklik ayarlı kolçağınız var. Yani şunu kaldırma arkadaşım. Yani Volkswagen grubu eskiden iki bin on dört Polo'da bile olan özelliği şimdi sadece D'de E'de buluyoruz. Şu bence Volkswagen'in en iyi kullanıcı dostu özelliklerinden biriydi. Bunu bütün araçlarında hala görmeyi umutla bekliyorum. Yeni tasarımların hiçbirini beğenmediğim için bu onların arasında biraz daha kabul edilebilir seviyede. Ama yine de bu iPad de buraya koymuşum görüntüsünü hiçbir araçta beğenmiyorum. Kendi aracımda da beğenmiyorum. Ama artık sektör bu hale geldi ne yazık ki. Mümkün olduğunca buraya az bağımlı kalmak istiyorum. Az önceki bu tuşları da o yüzden beğendim. O yüzden eleştirdim eksik yönlerini. Onun dışında tabii ki kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'nuz var. Ee, üç yüz altmış derece kameranız var. İş görecek seviyede tabii ki ama daha iyi olmasını beklerdim. Çıkış uyarı sisteminiz var. Kapıyı açarken o taraftan gelen giden var mı onu kontrol ediyor. Manevra frenleme dediği engeli gördü ve sizi siz eğer bir tepki vermezseniz onun yerine sizin yerinize frene basıyor. Parktan çıkış asistanı yine geri geri çıktı, çıkarken eğer oradan gelen trafiği fark etmez de kaza oluşma riski olursa yine frene kendisi basıyor. Asistanlarına hızlıca değineceğim. Şerit değiştirme asistanı, kaza front assist, acil frenleme sistemi, şeritte tutma, lane keeping zaten var. Adaptif cruise kontrol var. Ee, yorgunluk uyarısı, yorgunluğu herhangi bir kameradan yapmıyor. Sadece ne kadar şerit ezdiğinizi belli bir algoritmaya göre hesaplayıp yorgunluğunuzu ölçüyor. Kamera olmayan bütün araçlar gibi. Ambiyans aydınlatmasında gayet zengin bir renk opsiyonu var. İstediğiniz gibi parlaklığını ve renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Sürücü koltuğuna göre sağ koltuğu senkronize et dediğinizde ayarları eşitliyor. Yukarıya doğru geldiğimde benim en sevdiğim model Dikiz aynası var. Herhangi bir çerçevesi yok. Otomatik kararıyor.
İnovatif noktalardan bir tanesi dikiz aynasının arkasına yerleştirilmiş bu Type-C çıkışı. Bu sayede dashcam taktığınız zaman çok kolay bir biçimde güç alabiliyorsunuz buradan.
Yine artık Volkswagen grubunun kullandığı dokunmatik butonlu buradaki tavan aydınlatmalarımız var. Gördüğünüz gibi dokunmadan da çalışıyor. Ve cam tavan kontrollerini yine buradan yapabiliyorsun. Cam tavan bu araçlar için bence olmazsa olmaz bir özellik. Ee, ve boyutu da çok önemli. Ne kadar açıldığına bir bakmak istiyorum. İlk kademede bir durdu, sunroof kadar açıldı. Evet. Yani ön yolcu koltuğunun arkasına kadar açılıyor. Ve gayet ferah bir alan oluşturuyor. Bence şunu bir kapatıp arkadan bakmakta fayda var. Bence cam tavan zaten asıl arka yolcuya hizmet eden bir özellik. İsterseniz önce ikinci sıra yaşam alanıyla devam edelim. Hadi bakalım. Evet, arkaya geldiğimde zaten cömert bir arka diz mesafesi. E, kapı panelinde bir makam perdemiz var bu şekilde. Ve yine burada yani az da olsa bir kalite düşüşü var. Yani gidiyor mu? Tabii ki. Bu segmentte daha iyisini görmeyi istiyorum. Ama artık göremiyoruz. Çinliler sağ olsun. Burada gayet güzel bir tasarım yine ama deri kalitesinde herhangi majör bir değişiklik yok diyeyim. Yine o da inceden biraz e, tabii ki azaltılmış. Arkadaki flok kaplama gitmiş. Sert kaplama. Göz gayet geniş. Yine arkaya doğru böyle inceden uzanan bir yapısı var. altmışa kırk oranında bu şekilde ayarlayabiliyorum. Yani ön pozisyonda böyle daha da öne geliyor tabii. En arkası da ilk başladığım pozisyon. Sırt da yine aynı şekilde yaklaşık on beş derece civarı sırtını yatırabiliyoruz ki bence bu çok önemli. Özellikle bu tip yarı makam niyetli aldığınız uzun yolculuklarda keyifli bir yolculuk vaadi olan bir araçta olması gereken bir şey. Baba olduğumdan beri Isofix Top Tether <laughs> önemli özellikler olduğunu fark ettim. Özellikle de ikiz olunca. Top Tether'da aslında çocuk koltuğu taktığınızda şuradaki ön hazırlığı var burada, montajı. Onun kancasını buna takmanız için. Isofix'ler de yine çocuk koltuğunu bağlamanız için. Ben bu segment bir araçta üçlü koltuğu görmeyi beklerim. Yani altmışa kırk bir koltuktan ziyade üç parça koltuğu ve ortada da Isofix olmasını beklerim. Şurada şaft tüneline gizlenmiş Skoda'nın artık alıştığımız bir bardaklık yapısı var. Gayet güzel, zaten kolçakta bir bardaklığınız var. Ek olarak istemezseniz çıkartabildiğiniz için şu şekilde alıyorsunuz ve atıyorsunuz. Yani hatırı sayılır bir şaft tüneli var. Aynı şekilde bu tabii altyapının getirdiği bir şey. Ama şaft tüneli görmeyi de ben artık e, ne yazık ki sevmiyorum. En iyi özelliklerinden bir tanesi, şuradan daha rahat anlatacağım. Şuradaki body in white'daki yükseltmeden ötürü koltuklar çok yukarıya yerleştirilmiş aslında. Ön koltuklar ciddi şekilde yukarıda.
Bu size ne kazandırıyor dersek, sizin ayaklarınızı koyduğunuzda şu bacak mesafenizi değiştirebilmeniz. Yani uzun yolculuklardaki rahatlığın sırrı biraz farklı pozisyonlarda oturabilmekten geliyor. O yüzden ayaklarımı oraya koyabildiğim zaman daha rahat hissediyorum. Tabii bunun ikinci bir etkeni de buradaki oturak uzunluğu ve sırt açısı. Sırt açısını zaten istediğin gibi ayarlıyorsun. Oturak uzunluğu da gayet güzel. Yani böyle salon salomanje güzel bir kullanım sağlıyor. Ee, sırt açısını biraz daha normale aldığım zaman ilk ayarı bu, en dik ayarı bu. iki bu, üç, dört ve beş. beş farklı sırt ayarınız var. Şu şekilde yaptığım zaman cam tavan arka kullanıcının görüşünü hiçbir şekilde kesmediği için, bazısı daha erken bittiği için beni rahatsız ediyor. Cam tavan gayet güzel görünüyor. Arka tarafta çok ferah bir şekilde rahatlıkla yolculuk yaparım. Bunu da da yapıverelim bir zahmet. Şimdi üçüncü sıraya geçmek için bu şekilde açtığım zaman arkaya şöyle atlayıveriyorum. Arka iki koltukta izofix yok. Şöyle oturduğum zaman önce başlığımızı bir yerine alalım. Şimdi kendimi kapatıyorum. Kapatamadım bunu. En arka pozisyondayken buraya ben sığamam. Şöyle göstereyim. Evet, bak bu daha iyi. Yani şöyle şuradayken tutup, evet şu an bayağı rahatım ama oraya insan oturamaz. O zaman şöyle ben şunu tutayım. Şimdi geldim ikinci sıraya. Peki az daha geri al. Tamam. En geride şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle bir imkan yok. Öne doğru almaya başla bakalım. Bence psikolojik sınır burası ya. Buradan gerisinde arkada insan oturamaz. Şimdi de kaputun altına bakalım. Şöyle tek çekiyorsunuz. Klasik. Sonra herhalde o tekte bulduk. Evet. Amortisörlü kaput var. Bu segmentte olması gerekiyor bence de. bir beş E T S I alternatörlü makinesi var. Sürekli paylaşılan işte silecek suyunu doldururkenki kapağın güzel yapısı. Bu Skoda'nın Smart Clever detaylarından bir tanesi. Ne yazık ki bu downsizing'in bize getirmiş olduğu limitlerden ötürü artık böyle cüsseli araçlarda bile iki litre altı motorlar görebiliyoruz. Ama fena değil, dokuz nokta yedi saniye sıfır yüz hızlanması var. Yaklaşık sekiz on litre bir yakıt tüketimi var karmada. Kendini kanıtlamış. Bildiğimiz bir makine bir beş E T S I. Yani bir beş T S I'yi iyi biliyoruz. bir beş E T S I'yi aslında çok iyi bilmiyoruz. Bu gibi durumlarda münferit örnekler çok fazla paylaşıldığı zaman, sosyal medyada hit olduğu zaman Aslında kötü bir ünvan ortaya çıkartıyor. Bir aracın sorunlu olarak kabul edilebilmesi için trafikteki araç sayısı ile hatayla karşılaşmış araç sayısının oranını tutar ana sanayi firmaları. Tabii ki bu değerlere siz müşteri olarak ulaşamazsınız ama yine de üç aşağı beş yukarı bir fikriniz olur. Ne kadar hatayla karşılaşıldığıyla alakalı. Sağdan soldan forumlardan okuma bilgilerle bir arabayı yargılamamak gerekiyor. Bir motoru, bir şanzımanı yargılamamak gerekiyor. Bir şeyin kronik olarak adlandırılabilmesi için çok daha detaylı bir analize ihtiyacınız var ve bunu son kullanıcı bilgi dağarcığı ile yapmamız mümkün değil. Ancak bunu şöyle anlarsınız. Gerçekten bir şey kronik problemse ana sanayi firmalar genelde bununla ilgili garantiye bir ek madde eklerler ya da garanti kapsamına dahil ederler. Mesela Stellantis grubu şimdi bir iki PureTech'leri on yıl garanti kapsamına aldı. Demek ki bu gerçekten bir problemdi ve bu bir problem olduğu için belli bir ciklo yayınlandı. Bunun içeriğinde bakımda belli aralıklarla yapılması gereken aksiyonlar var ve bunun sonucunda da triger kayışının değişmesi gereken bir aralık var. Bunların hepsi aslında total bir analizin sonucu. Şimdi de benim merak ettiğim şu, mesela alternatör eğer gerçekten bir problemse bununla ilgili bir şey yayınlanmış mı? Ben de videoyu paylaşmadan önce bakacağım eğer Volkswagen Almanya'da bununla alakalı bir şey paylaşım yapmış mı diye. Onunla ilgili bir bilgi vermek istedim. Yani çok kolay yargılıyoruz son dönemde. Fark ettiğim üzere hatta yani sorunsuz araç almak neredeyse imkansız şu anda. Hemen hemen her araçla ilgili problem olduğunu, belli başlı problemleri sağda solda görüyorum internette. Alternatör de onlardan bir tanesi. Aklımdaki iki üç örnek dışında bende ya da çevremde karşılaşılmış bir örnek olmadığı için açıkçası problem mi sorusu bende hala net değil.
Yaptığım araştırmalar sonucunda Audi U S A'in yayınlamış olduğu bir Technical Service Bulletin buldum. Bu bulletin'de Electrical System Malfunction uyarısı, yani meşhur alternatör uyarısı ile ilgili teknik detaylara girilmiş. Açıklandığı üzere belli şartlar altında gerçekleşen bir problem ve bu şartlar kıs-, sürekli kısa kullanım, bozuk veya düşük şarjlı on iki volt akü, bazı iklim şartları burada belirlenmiş. Önemli olan nokta şu, problemden ötürü fabrika bir hardware değişimi yapmamış. Bu da demek oluyor ki yazılım güncellemesiyle bu durumu iyileştirebilmişler. Servis prosedürüne göre önce kırk sekiz volt ve on iki volt akülerin doğru şekilde şarjlı olduğunu doğrulayıp sonra O D I S üzerinden bir fonksiyon testi yapılmalı. Eğer sistemde B iki bin doksan altı kontrol modül hatası varsa burada hardware değişimi şart. Ama bunun dışındaki durumlarda akü şarjı ve yeni yazılımın yüklenmesiyle birlikte bu durumun çözülebileceği görülüyor. Sonuç olarak müşteri gözüyle bu araç alınır mı ya da bu motor ayıplı mı? Hayır, değil. Ama eski nesil kontak çevir unut motorlardan da değil. Sistem, yazılım, akü sağlığı ve kullanım profiline duyarlı. Bunları bilen bilinçli bir kullanıcının bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Amerika pazarında bunu garanti kapsamına almışlar ve sınırlı şekilde gaza-, garantilerini uzatmışlar araçların.
Ancak Türkiye ve Avrupa pazarında bununla alakalı bir bilgi bulamadım. Bu da demek oluyor ki bizim D Q iki yüz hatalarında olduğu gibi iyi niyet garantisiyle bu sorunu ilerletiyor. En azından Türkiye için. Sonuca bağlarsak bu motora sahip bir aracınız var ise servis kampanyalarını düzenli takip etmelisiniz. Eğer aracınızı dışarıda bakıma götürüyorsanız dahi bu yeni güncellemeleri aldığınızdan emin olmanız bence iyi olacaktır. on iki volt akünüzün sağlığına dikkat etmelisiniz. Sonuncusu da kullanım alışkanlığı bu problemin asıl kök sebeplerinden biri olduğu için sürekli kısa mesafe ve yoğun start stop kullanımıyla aracı bu anlamda zorlamamalısınız. Şimdi videoya devam edelim.
Onun dışında zaten kaput altı gayet bildiğimiz Volkswagen'in her aracında ortalama bir kalitesi olan bir kaput altı. İşte burada bu sınıfın getirmiş olduğu sadece amortisörlü kaputu görüyorum. İsterseniz bir de sürüşüne bakalım. Gerçekten konforlu mu? Hazırsanız sürüşe devam edelim. Şöyle yeni Volkswagen grubunun vites artık koldan. Şöyle geri çıkıyorum. üç yüz altmış kameranız var. Zaten engel tanıdığı zaman ve frene dokunmuyorsanız kendisi fren de yapıyor. Şöyle üç yüz altmış kamera bu araçta opsiyon olarak alınmış. Normalde, e, ön arka park sensörü ve arka kamerayla geliyor. Burada şeyi beğendim. Start stop tuşunu buraya kalıcı koymuşlar. Şerit takip, auto hold hepsini burada kalıcı, yani neredeyse fiziksel tuş deneyimine yakın. Şöyle bu yola hafif gazlayarak çıkmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi o, o kasayı bir beş taşır mı gibi bir soru işaretiniz olmayacaktır. Bu bir beş multi hibrit olduğu için bu şekilde gazı bıraktığım zaman, şu anda gazı bıraktım, yelken moduna geçiyor. Ve şu an içten yanmalı motoru kapattı. Devir sıfırda ve ben, e, yelken modunda ilerliyorum. Gaza hafif dokunduğum zaman tekrar açıyor. O da multi hibrit aküsünün durumuna bağlı olarak açmadığı senaryolarda olabilir. E, şöyle baktığım zaman üç kademeli direksiyon ısıtmanız var. Zaten koltuk ısıtma da var demiştik. E, adaptif cruise control, e, ön tarafta head-up display'den takip edebiliyorsunuz hızla birlikte. Volkswagen grubunda benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi, e, araçlara fazla yaklaştığınızda sizi uyarıyor takip mesafesini geçtiğinizde. Türkiye'de bence, e, önemli. Kimse dinlemiyor olsa da şöyle biraz konfor elementlerine bakarsak kör nokta yerleşimleri aynalardaki, yine şimdi bir tane araç girecek kör noktama o zaman. Volkswagen grubunun alıştığımız düzeni.
Bence gayet güzel. Yani aynası da geniş ve e, biraz dışarıya konumlu olduğu için konumlandırdıkları ışık, sarı ışık sizi gayet dikkatinizi çekiyor. Yerleşiminiz ve görüşünüz gayet iyi. A sütununun açısından kaynaklı böyle çok kör nokta bırakmıyor. E, ve çevreye hakim bir şekilde oturuyorsunuz. Zaten e, segmenti gereği daha yukarıdasınız. C'ye göre de daha yukarıdasınız. <laughs> Bir sessizlik. Ama gerçekten sessiz bir araba yani. Segment gereksinimlerini fazlasıyla karşıladığını söyleyebilirim. Şimdi biraz yüklendiğim zaman gördüğünüz gibi gayet zaten altı binlerde devir atması lazım, vites atması lazım. Evet. Gazı bıraktığımda da yelken moduyla devam ediyor. Yüksekliğinden gelen çok hafif bir yaylanma hissi var. Zaten bizim e, sensörün topladığı veriden onu biraz daha şey yaparız, net anlarız. Ama burada gayet bozuk, e, kırılmış, dökülmüş bazı asfalt yapıları var. Ben özellikle oralardan geçtiğimde de e, burada on dokuz inç jant olduğu için biraz daha tabii ki konforu bence güzel. Herhangi bir tarafından trim sesi almıyorum. Üstünde kışlık lastikler var. O yüzden hafif yuvarlanma sesi tabii ki de alıyorum. Ama o da yetmiş ve seksen sonrası. Ve yüzde şu anda gayet yaşanılabilir seviyede. Kabin içi gürültüyü çok iyi absorbe ediyor. Tam olarak segmentine oturan bir e, vaadi var. Yani e, bu segmentte bir araç arayan biri için, konfor öncelikli geniş aileler için e, değerlendirilmesi gereken zaten nadir e, kalan seçeneklerden. Özellikle içten yanmalı olarak. Adaptif cruise kontrolü istediğim gibi e, mesafesini altı kademeli olarak ayarlayabiliyorum. Ve ön tarafta adaptifte e, kamyon, minibüs ve otomobil olarak ayırt edip bana orada gösterebiliyor aslında. O da güzel olmuş. Onu da beğendim. Ee, ve dur kalk özelliği de olduğu için aslında adaptifi bir kere ayarlayıp e, uzun süreler konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Şöyle şerit değiştirirken de eğer sinyal vermezseniz tabii ki de şeritte tutma asistanı size şöyle şeritte toparlıyor. Böyle pimpon etkisi gibi çok fazla rahatsız etmiyor. Kodiaq'ın sürüşünden bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar.